Güzel çıkmadı ya. Selam. Videoya hoş geldiniz. Ne zamandır vlog çekmiyordum. Ne zamandır doğru düzgün zaten video da çekmiyorum. Aslında kanalım bayağı büyüdü. O yüzden çeksem iyi olacaktı ama birazcık e, psikolojik zor, zorluklar yaşadığım için şu aralar hiçbir şey yapma isteğim yok. Şu an kimya dersimi bekliyorum. Kimya dersine gideceğim. Bir de yemek yiyeceğim falan filan. Öyle yani, ne olacak bilmiyorum. Çok spontane bir... Spontane mi deniyor ona? Hani ne olacağını bilmiyorum, anladınız mı? Ne olacağını bilmiyorum.
Couldn't really love you anymore. You've become my ceiling.
Şu an e, şeye gidiyoruz, maça gidiyoruz. Çok uzun süredir gitmedim. Bayağı özledim ve uzun süredir görmediğim arkadaşlarımla beraber izleyeceğiz. Şimdi en yakın arkadaşımın evine gidiyorum. Biraz erken çıktım çünkü çok sıkılmış ve ben de çok sıkılmıştım. O yüzden biraz onların evinde kedi falan seveceğim. Sonra da beraber maça gideceğiz. Dün de sinemaya gittim bu arada. Yine şeyin, e, sitenin sineması vardı. Çok güzeldi. Orada bir şey çekmeyi unuttum. Sadece çok az bir şey çektim sanırım. Ama belki onu da koyarım. Öyle şu an yürüyorum. Ha. Evet arkadaşlar. Salak olacak.
I don't think I love you anymore. That gold mine changed you. You don't have to hold me anymore. Our cave's collapsing. I don't wanna be anymore.
Dibime girecek.
All I want is nothing more, to hear you knocking at my door. 'Cause if I could see your face once more, I could die a happy man, I'm sure.
Az önce düşürdüm bunu. Aynısını tekrar yaptırdım. Ben yaptırmadım bu arada. Naz, Naz sağ olsun. Ben pes etmiştim ama sonra yaptırdık yani. Ve para ödemedim.
Oh, there you were, standing in the rain, child, you look so pure. We've been lost forevermore. All I know is I'm alone, so unsure. The space in between.